Tokyo'dan merhaba. Bugün 17 Mart. Bugün de boş vaktim vardı. Biraz alana geldim bakmak için. Biraz da mantar toplamak için diğer alanlarda. Artık yavaş yavaş şekilde de görüyorsunuz. Artık büyüdü, ölmeye başlıyor mantarımız. Bu şekilde de zaten bu videolarla da mantarın ilk pin halinden işte ölümüne ne kadar süre geçtiğini görüyoruz. O yüzden bu mantarı almıyorum. Devamlı kalıyor bu. Arkadaki mantarları gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Üst üçgenleşmeye, uzamaya başlamış. Şekil değişti artık. Yani bu şekilde olduğu zaman artık toplanması gerekiyor. Aksi takdirde çürümeye, kurumaya başlayacak. Biraz hava iyi gitmiyor. Yağmur yağmadığı için kurumalar oluyor. Daha önce o ağacın dibinde gördüğümüz iki taneden bir tanesi büyüyüp öyle olduğu yerde kurumuş. Yeni pinler var bazı yerlerde yeni yeni çıkan, kafalarını gösteren yeni mantarlar var. İşte bu haftaki yağmura bakacağız. Bu haftaki yağmur, eğer yağmur yağarsa bu hafta biraz hava çok güneşli olmaz ise biraz daha şansımız var. Biraz daha fazla mantar çıkma şansı var buralarda, bu bölgede. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 mantar ön tarafta var. Oradakini geçen hafta almıştık. 3 tane de pin arkada var. Şu anda hala 12 tane mantar var burada. Benim görebildiğim. Bazıları saklanıyor tabi. <laughs> Görmemiz mümkün değil. Ben size diğer mantarı göstereyim. Bu şekli görmüş olun. Şekilden neyi kastettiğimi de o şekilde anlamış oluruz. Evet. Evet, gördüğünüz bu şekil mantarın artık bitmek üzere olduğunu gösteriyor. Aslında sapı görünmüyor fazla. Aşağıda küçük olarak görebiliyorsunuz. Hafif beyaz böyle. O kısım sarardıkça mantarın artık ömrünü doldurduğu anlamına geliyor. Yaşlandığı anlamına geliyor. Ne kadar sarı o kadar olgun demek anlamına geliyor. Eğer kurutmadan taze olarak tüketecekseniz artık son şansınız. Kurutacaksanız da biraz daha devam edebilirsiniz. Biraz daha bekleyebilirsiniz.
Ama çok da büyük bir fark olmayacak. Gördüğünüz gibi çok aşırı büyümüyor. Ortama bağlı. Ortam iyiyse kocaman oluyor. Şöyle nasıl diyeyim, el kadar bir şey oluyor. Ama ortam iyi değilse bu kadar da böyle kalıyor. Ben çok böyle dev gibi olanları topladım. Aynı türden. Burada da kullandığımız şeyler, miseller aslında o tür öyle dev gibi çıkan mantarın miseli aslında çıkacaksa hani büyük çıksın istedim. Sarısı da var. Sarısı da yine aynı şekilde böyle bayağı büyüyebiliyor. Bayağı büyüyebiliyor. Kocaman bir şey oluyor. Ama sarısı biraz daha sıcak bir ortamda çıktığı için, yani biraz daha geç uyandığı için sarısını toplamak burada biraz daha zor oluyor. Ya, mevsimin çok yağışlı geçmesi gerekiyor ki sarısını toplayabilelim. Bu biraz daha erkenci olduğu için biraz daha böyle gördüğünüz gibi şu anda zannedersem ilk video 1 Mart'ta çekmiştik. Şu anda 17 Mart, hala mantarımız burada yaşıyor, devam ediyor yaşamaya. Normalde güneş altında ne oluyor? Şimdi onu görelim. İşte çevirelim. Şuradan. Evet. Evet, bu da artık ömrünü doldurmuş mantarımız. Bunun hemen altında bir tane daha var. Onu şöyle yapayım da görünsün. Evet. İkisi birlikte. Alttaki küçük, hatırlıyorsunuz bunları. Geçen fark ettiğimiz pinler gördüğünüz gibi çıktı. Ömrünü doldurdu, bitti. Bu artık kurumuş bir şekilde. Ama şu canlı hala canlılığını koruyor. Bu da büyüyecek. Bu artık zaten toprağa oynamış. Evet, bu artık bitmiş. Şöyle kurumuş bir mantar. Artık bunu kurutmalık mantarlarımızı ekleyeceğiz. Bu tabi şeyin de sebebi zannedersem şurada tutunamamış alt kısımda. Erken kurumasının nedeni o. Yağmurdan ya da rüzgardan. Dün baya böyle şiddetli bir rüzgar vardı. Rüzgardan dolayı yerinden ayrılıp kurumuş olabilir. Ya da ömrünü doldurmuş olabilir, bilemiyoruz. Bu bizim mutfağa gidecek. Biz ilk mantarımıza, ilk yavrumuza geri mi dönsek? Yok, şeye dönelim. Bu geçen hafta gösterdiğim pinlere dönelim. Bu arada bir bölge daha buldum.
Bir bölgemiz daha var şu anda. Yani üçüncü bölge. Onda da biraz video çekmiştim. Birazdan ikinci bölgeye gideceğim yine her zaman olduğu gibi. Oradan da yine diğer bölgelere bakıp üçüncü bölgeye geçeceğim. Üçüncü bölgeye geçeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, geçen hafta fark ettiğimiz pinlere bakalım. Bu geçen haftaki pinlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi hala yaşamada devam ediyor. Aslında bu kadar beklemiyordum. <laughs> Bunlar biraz üstte olduğu için çabuk çok güneş alıyorlar. Kuruma ihtimalleri çok yüksek. Bakalım ne kadar gidecekler. Diğer ikisini de görelim. Önce ben göreyim tabii ki, göremiyorum şu anda. Ha, birini gördüm, diğerini de gördüm. Tamam. Şimdi diğer ikisini görelim. Evet, biri burada gördüğünüz pin. Bu da işte 2 gün önce çektiğimiz, pazar günü çektiğimiz pin. Diğeri de, evet, diğeri de burada. Bu ikisi de şu anda hala yaşamlarına devam ediyorlar. Hangisi kalacak? Hangisi <laughs> sofraya gidecek? Hangisi burada ömrünü bitirecek? Göreceğiz. İkinci bölge geçen gördüğünüz kötü bir durumdaydı. Birisi oradan bilmeden geçmiş. Mantarı tanımıyorlar. Birileri geçmiş. Geçerken de çoğu mantarı ezmiş. Çekim yaparken ben de bazen mantar ezebiliyorum. Şöyle sağa sola bakayım. Yeni pin varsa küçük, ona da devam edelim. Ha, buradakini almamışız. Bu hala duruyor burada. Yakın bölgede olmadığı için ben de girmek istemiyorum. Yenileri varsa ezmeyeyim diye. Burada dönen <laughs> güncel olayları Facebook ve bu şeyde community bölümü var kanalın. Oradan atıyorum aynı gün. Hatta biraz önce story'e bir tane attım. Çekimi yapıp hemen. O direkt oradan aynı gün takip edebiliyorsunuz. Aynı saniyede, aynı anda görebiliyorsunuz. Video editlenmesi ve yüklenmesi zaman alıyor. Siz bu videoyu izlemeden buradaki bu çekimin ön çekimi, yani böyle hani nasıl diyelim, kamera arkası gibi küçük kısa çekimleri ya da fotoğrafları oralardan görebilirsiniz. Community bölümüne bakın. Güncel fotoğrafları oraya atıyorum. Community bölümüne bakabilirsiniz. Bir de Facebook var. Facebook'tan takip edebilirsiniz.
Evet, tekrar merhaba. Burası 3. bölge. Biraz sık bir yapı var. Şurada gördüğünüz pinze 2 santimlik falan, 1-2 santimlik görebiliyorsunuz. Pin var. Biraz pinin arkasına gidelim. Böyle sıkı bir yapılanma var. Burada sıkı bir şekilde çıkmış. Hemen ardında bir tane daha var. Onun hemen kenarında şurada bir tane daha var. Böyle devam ediyoruz. Yaklaşık 10 tane 30-40 santimlik alanda çıkmış durumdalar. İşte asıl istediğimiz böyle bir çıkış, küçük bir alanda bol miktarda çıkması. Bunu oluşturmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen onun arkasında yine mantarlar var. Devam ediyor böyle. Biraz ilerisinde görünür mü acaba? Şurada da büyük bir tane var. Bu da yine 1 metrelik, 1-2 metrelik bir alana yayılmış gibi görünüyor ama aynı şekilde şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Böyle. Hatta öbür sağ tarafında bir tane daha var. Yaklaşık bir 20 mantar falan var burada zannedersem. Küçük şu anda. Devamı gelir mi bilmiyorum. Bu alan aslında o kadar iyi değil. Biraz fazla güneş alıyor. O yüzden kuruma durumları var. İleride görüp bakıp göreceğiz. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Üçüncü bölgemizde bu yıl yaptığımız aşılamanın üçüncü bölgesinin sonucu bu. Evet, bu da bir başka mantarımız. Şurada küçük pin var. Onu da göstereyim. Orada bitirmeye çalışalım onunla. Sanırım mantarın küçüklüğünden dolayı kamera şey yapamıyor, fokus yapamıyor. Evet, bir tane de burada var gördüğünüz gibi. Şu minikle bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi 3. bölgemiz bu şekilde. 3. alanımızda da çıktı. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.